Merhaba, ismim Alaaddin Emre Elbeyoğlu. Flatart'ta dijital pazarlama direktörü olarak çalışıyorum. Bugün Bilkent CYBERPARK Online Girişimcilik Kiti kapsamında size Target Market'ı anlatmaya çalışacağım. E, Target Market, yani Türkçe adıyla hedef kitle, sizin ürününüzü aslında hedeflediğiniz pazar anlamına geliyor. Yani bir ürünü geliştirirken mutlaka bir target market'ı düşünerek geliştirilmesi gereklidir. E, bunu ürünü geliştirme safhasından önce yapımı süresince belirleyerek yapmanız lazım. Örneğin e, eğer herkesin kullanacağı bir ürünü geliştirmek istiyorsanız hiçbir teknik e, bilgi gerektirmeksizin e, herkesin rahatlıkla kullanabileceği tarzda tasarlamanız gerekir. Dolayısıyla belirlediğiniz hedef kitle, yani target market'a göre e, ürününüzü biçimlendirirsiniz. E, target market'ınızı, yani hedef kitlenizi nerede bulacağınız, özellikle dijitalde bunun için çeşitli araçlar var. E, bunlardan birisi builtwith nokta com. E, buradan insanların kullandıkları teknolojilere göre e, B iki B müşterilerin hedef kitlenizde var ise rahatlıkla bulabilirsiniz. E, bunun dışında da bunun benzeri aslında birçok pro- program var. E, özellikle dijitalde bir pazarlama e, yapmak istiyorsanız. Bunları kullanarak e, aslında doğrudan ürününüzle en alakalı target market'ınızı hedefleyerek reklam ya da erişim e, ya da cold email dediğimiz one to one email çalışmaları yapabilirsiniz. E, bunların hepsi aslında sizin target e, market'ınızı oluşturur ve buna yönelik bir strateji yapmanızı sağlar. Target market'ınızı eğer bilmiyorsanız, yani hedef kitleniz tam belirli değilse ürününüzü doğru kitlelerle buluşturamazsınız ve harcadığınız efor ve para boşa gider. Bu yüzden hedef kitlenizin tanımı ve nasıl ulaşacağınız bu yüzden çok önemlidir. Ee, teşekkürler.